Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda biraz daha farklı bir yerde karşınızdayız. B M W iki bin yirmi üç Z dördün içindeyiz ve B M W iDrive altı ve sonrası araçların ara birimleriyle kablosuz CarPlay üzerinden çalışabilen ve aracınızda YouTube, Netflix, eksiksiz bir Google Play deneyimiyle beraber sinema keyfinde yaşayabileceğiniz, bakın burada Netflix de açık. Birazdan zaten tüm detayları göstereceğim bir cihazla karşı karşıyayız.
How that happens. Any
Şimdi tekrar ana sayfaya dönelim. Bu cihaz dediğimiz gibi B M W araçlara özel olarak geliştirilmiş bir cihaz. U S B olarak bağlandığına bakmayın. Herkes hemen şunu düşünebilir. B M W'lerde bağlantı kablosuz arkadaşım bu ne? Sadece güç için kullanıyor. Bütün işlerini Wi-Fi protokolü üzerinden gerçekleştiriyor. Zaten B M W'ye özel olmasının sebebi de bu. Eğer bilmeyenler için söyleyelim. B M W'de kablolu CarPlay ve Android Auto yok. Sadece kablosuz olarak var. Bu üründe kablosuz olarak aldığı bu bağlantıyı, yani bu cihazdan kablosuz alıyor ve bize eksiksiz bir Google Play'li Android deneyimini sunuyor. Şimdi ben arkadaşımdan rica edeceğim, aracın içine doğru yaklaşırsa detaylı menüleri çekmek için gelebilirse alalım seni. Dediğimiz gibi aracımız iki bin yirmi üç B M W Z dört. Şimdi kutusunu şöyle göstereyim ben. M M B'nin kutusunu görüyorsunuz. Şimdi ekrana yaklaşırsa arkadaşımız. Şimdi benim yansımam da gözükebilir. Burası ana menü. Ana menü B M W'nin orijinal fabrika ana menüsüne çok benziyor. Ve burada ana menüye bastığınız zaman zaten B M W özel burada renkleri de görüyorsunuz. O yüzden B M W özel diyoruz ya zaten. Burada animasyonları belirleyebiliyoruz. A P K yükleyebiliyoruz cihaza. Burada A P K Pure marketimiz de var ama Google Play'imiz de var. Equalizer zaten her türlü ayarlayabiliyoruz. Disney Plus'ımız yüklü geliyor. Google Chrome browser'ımız var. Hulu, haritalar hepsini görebiliyorsunuz. Şimdi biz en çok merak edilenle başlayalım. Arabada Netflix, YouTube. Hemen şöyle bir geri gelelim. Ee, çünkü bunu da geri gelmemin sebebi Netflix'in menüsü gözüksün. Netflix'in tüm menüsünde dilediğimiz filmi oynatabiliyoruz. Ben burada görüntüsü biraz daha parlak, ışıltılı olduğu için şöyle renkli bir sahne açtım arkadaşlar bir filmden.
how that happens.
Tabii telif hakkı yememek için durduruyorum.
Anyways, congrats.
Geri geliyorum. Dolayısıyla aracınızda Netflix, YouTube vesaire hani video içerik tüketmek istiyorsanız şöyle yapalım. Hemen menümüz geldi. Ana sayfaya geri döndük. V L C Player'la ve Media Browser'la zaten açabiliyorsunuz. YouTube'a geldim. Araçtan YouTube'da herkesin merak ettiği bir şey. Bu arada T O D da kurabiliyorsunuz. Yani T O D'la beraber Digiturk, yani futbol maçlarında izleyebilirsiniz. Ondan sonra buradan kapatalım. Mesela bir YouTube videosu açalım. Bu arada tabii ki cihazın içinde ben söylemeyi unuttum aslında, belki en önemli özelliklerden biri sim kart var.
Yemek sepetiyle yükselce restoranda geçerli bir
Ve sim de, e, Türkiye distribütör garantili olarak gelmiş bir ürün olduğu için sim kart da işli. Yani dolayısıyla ömür boyu rahatlıkla I M S'si işli bir cihaz olarak güvenle kullanabiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Kendi interneti var içinde siz sim kart takarsanız. Dolayısıyla buradan şimdi YouTube'da tabii ki test account olduğu için reklamı atladım.
bir hediye fırsatlarıyla bizdensiniz.
Görüyorsunuz YouTube'da videoları da açabiliyoruz. Tabii ben yine durduracağım çünkü amacımız bütün her şeyi size tek tek burada gösterirsek bu video onlarca dakika sürecektir. Hemen sürüklediğimde bu geri gelme ikonu çıkıyor. YouTube'u da bitirdik. Play Store'a girebiliyoruz. Play Store'da Outlook kalmış ama şöyle yapalım. Mesela ee, şu menüyü kenara alalım. Amazon Prime, muhtemelen Amazon Prime deyince Amazon Prime Video çıkacaktır. Amazon Prime Video birçok kişi üye olduğu için, ucuz olduğu için söylüyorum bunu. Kullanacaktır. Yükle dediğimizde Google Play'den yükleyebiliyor. Yani içine ne kurmak isterseniz tek şey var. Bu alet multitouch algılamıyor Android Box mantığında olduğu için. Diğer cihazlarda da bunu söylüyoruz. Tek parmağınızı işliyor. O yüzden aynı Angry Bird'ü kurabilirsiniz ama multitouch'lı oyunları kuramazsınız arkadaşlar. Hani Google Play üzerinden illa bir şey yapmak isteyenler çıkacaktır. Ee, burada dediğimiz gibi T O T kurabilirsiniz, Tabii'yi kurabilirsiniz T R T'den. Bunların hepsini kurarak multimedya dilediğiniz içeriği tüketebilirsiniz. Haritalara geldiğimizde, şimdi bunu neden yapıyoruz? Bu cihaz kablosuz üzerinden bağlandığı için kendi içindeki Android'i kullanacak. Bunu ben videonun sonunda da tekrar sebebini söyleyeceğim. Eyüp Sultan Camii. Ofisimize yakın olduğu için genelde bütün videolarda Eyüp Sultan Camii'ni söylüyoruz konfigürasyon olarak. Bu arada olduğumuz yerde maalesef üç G'miz bir e, bant çekiyor. Çatıda çok izole bir yerdeyiz. Işık fazla yansıma yapmasın diye. Burada haritalar için bakayım konuma. Evet, konum geldi. Eyüp Sultan tabii bize cami olarak yakın olduğu için arkadaşlar çok bir dakika çıkmadı. yedi dakika ama uzun bir yol girsek tabii bütün trafik çıkacak. Şimdi tekrar buradan da ana ekrana basalım. Geri gelelim. Birçok kullanıcı için Yandex navigasyon da önemli. Bu aletin kendi içinde G P S var. Bakın burada G P S testi de yapabiliyoruz. Şu an olduğumuz yer berbat olmasına rağmen yine epey bir bağlantı yakalamış durumda. Ve YouTube müzik zaten. Hani ne isterseniz kurabiliyorsunuz. Herhalde medya player anlamında kameraman arkadaşa da sorayım. Anlatmadığımız tahminim bir şey kalmamıştır. Original Car dediğinizde B M W'nin orijinal ara birimine geri dönüyorsunuz. Tek yapmanız gereken cihaz CarPlay'den bağlandığı zaman CarPlay'e tuşlamak. Şimdi kameraman arkadaşımdan biraz daha geniş bir açıya geçmesini rica edeceğim. Orada da bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Şimdi bu cihaz şu şekilde göstereyim. Cihaz kompakt bir cihaz. MicroSD kart girişi de var burada. SIM girişiyle beraber. Yani içine de bir şeyler yükleyip oradan da video dosyası açabilirsiniz yolculuklar sırasında. Dikkat edilmesi gereken husus şu. Bu cihaz sonuçta e, Wi-Fi protokolü üzerinden bağlandığı için arabanızın CarPlay veya Android Auto e, mekanizması devre dışı kalıyor. Peki diyeceksiniz ki o zaman ben telefonla nasıl bağlanacağım? Hemen tekrar menüye yaklaşırsak önemli olan kısım bu. Burada e, ana sayfaya geldiğimizde şu şekilde e, Burada normal Bluetooth ayarlarına da tıklayabiliriz. Ayarlara geldiğimde Quick Settings var. Burada Bluetooth'ta cihazın adı iPhone sekiz bin altı yüz otuz üç olarak geçiyor ve siz eğer buna bağlanırsanız Bluetooth'tan, cihaz Wi-Fi'dan arabaya bağlıyken siz Bluetooth'tan cihaza bağlı oluyorsunuz. Yani konuşmalarınız, sesleriniz buradan aktarılıyor. Dolayısıyla artık bir CarPlay ve Android Auto kullanmıyorsunuz. Onun yerine M M B Box'ı kullanıyorsunuz. Bütün fonksiyonlar tek alette toplanıyor. Zaten bu sayede Netflix ve YouTube, Amazon Prime Medya içeriğini tüketebiliyorsunuz. Geri geldiğimiz zaman da burada şurada sistem ayarlarından detaylı ayarları görebiliyoruz. Burada da diğer ayarları yapabiliyorsunuz. Şimdilik dil olarak asistanda ve diğer seçeneklerde onu da gösterelim. Auxiliary Settings'in altında biz Language'den Türkçeyi seçtik. Ama ara birim şimdilik İngilizce. Ama kullandığınız voice command'ler, Google Assistant'lar buradan Türkçeyi seçince hepsi Türkçe oluyor. O yüzden yani yolda giderken navigasyonmuş, işte Yandex'miş vesaire oralarda hep Türkçeyi kullanabiliyorsunuz. Sadece ara birim şimdilik İngilizce. Yakın zamanda da güncellenmesini tabii bekliyoruz biz markadan. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de ilk ve muhtemelen dünyada da çok sınırlı sayıdaki ürün gruplarından biri bu videoda gördüğünüz. B M W için böyle bir ürün arkadaşlar yok. Ve kablolu ürünlerde B M W'lerde çalışmadığı için, B M W'de sadece kablosuz olduğu için alabileceğiniz zaten şu andaki tek alternatifiniz diyebiliriz ve performans da oldukça tatminkar. SIM kart almanızı öneriyoruz bu anlamda. Bu alet çünkü Wi-Fi'den bağlanamaz. Kendisi Wi-Fi'den arabaya bağlandığı için bu alette SIM kart almanız da zorunlu. İ M E'si de distribütör tarafından işletildiği için o da garantili. O konuda da bir şüpheniz yok. Sizleri videomuzun açıklama bölümündeki linklerden satın almaya, diğer ürünleri incelemeye bekliyoruz. Bir de otomobillere meraklıysanız şu Thor elektronik egzozların videosunu da bir incelemeden geçmeyin. Ben çok seviyorum, tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.